Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta otomatik yapıları devam edeceğiz. Hızlı konuştum. Normalde böyle hızlı konuşmam ben arkadaşlar. Çünkü anlaşılamayan bir dili, anlaşılamayan bir konuşma şekli neden hızlı şekilde devam ettireyim ki, değil mi? Ne dedim ben de bilmiyorum. Tamam. Evet. <laughs> Biz şimdi arkadaşlar otomatik yapılara devam edeceğiz. Şuraya şey kurmuştuk en son bölümümüzde. Hapishane kurduk şuraya arkadaşlar. Pardon, makine dairesi kurduk. Şuraya da savunma yeri kurduk. Şehrin dışına savunma yeri kurduk. Aslında savunma yeri işte şuraya, şu güneşin olduğu yere mi kursaydık acaba? Her neyse. Şimdiki ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Maden kuyusu girişi. Evet, maden kuyusu girişi yapacağız arkadaşlar. Aa, bir dakika, tam da iyi yere kuruyormuşuz ha. Maden kuyusu. Aa, burada göl var. Aa, burada gidiyor. Tamam. Oo, ne güzel lan bu. Aa, bu ne? Su akıyor. Bir dakika, maden kuyusu var burada büyük ihtimal. Hemen ben buraya... Bak nasıl bir şekil olduğunu ben de bilmiyorum. Ne kurulacak ben çok merak ettim. Buraya kurulmuyor mu? Açacağım şu. Ha, tamam. Ne diyor, maden kuyusu girişi. Güzel. Nasıl? Evet, böyle bir şekilde kurdu. Yatağı. Pardon, girişi. Sürekli aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Heh. Buraya... Heh, tamam, daha iyi oldu. Hatta açalım burayı. Tamam. O kapısı daha mantıklı ya. Ha, gel buraya. Veyahut da kur kapıyı, tamam. Evet. Ben sığamıyorum. Ha, tamam. Sığdık. Böyle görmüş olduğunuz... Bir dakika. Aşağıdan maden kuyusu mu var? Oha. Dal abi içeri. Evet, benim başım döndü arkadaşlar. Ben girmeyeceğim. Gireyim mi? Hadi gireyim bari, tamam. Evet, düşüyoruz arkadaşlar. Vallahi gidiyor. Ay, başım döndü bir dakika arkadaşlar. Nasıl iniyor anasını satayım merdivenden? Ha, düşüyor lan bu. Evet, beni buraya indirdi. Bakın ne var acaba? Çok merak ettim bak. Karanlık karanlık yerde duruyoruz ya. Ne bu? Allah'ım yarabbim, kömür varmış. Buğday tohumu var. Pardon, envantermiş bu. Sandık var. Tüf, çakıl. Her şeyi koymuşlar. Lan TNT koysak mı buraya? Lan o kadar geldik lan. Ben buraya TNT koymadan çıkmam ha. Şimdi kral, ben buraya TNT koyacağım. Bak şimdi nasıl koyuyoruz. Bak bak bak. Bak şimdi. Evet. Koy kral buraya TNT'yi. Patlatacağız buraya bak. Ateşin yanına koyduk ama inşallah kendi patlamaz. Tamam aga, burayı biz... Bekle bir dakika. Oğlum benim patlatıp... Oo, bir dakika, nasıl yapacağız ki? Bir saniye. Çakıl... Bir dakika. Nerede bu? Çakıl taşıydı. Yok. Şuradaydı sanırım. Nerede bu ya? Ha şu. Tamam. Bulduk. <laughs> Şimdi bak. Patlatıp kaçsak. Hadi çık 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 çık. Aşağıya nasıl bakacağız? Lan çık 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 çık. Hey. Hey. Bakalım nasıl oldu. Ayda. Çok karanlık lan. Ateş. Tamam. Elimize ateş. Oo.
Aa, kırmızı bir şey çıktı burada. Biz arkadaşlar yüzeye çıkacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Anasını satayım ya. Hay satayım ya. Bekle. Heh, tamam. Evet. Aşağıyı mahvettik. <laughs> Abi şu görüntüye bak ya. Süper ya. Tamam. Evet. Geldik şeye. Şunu biz diğer elimize veriyorduk ya. Ha, atalım gitsin. Ya. Kon yere kral. Evet. Kon yere. Ne var? Ender kapı yolu. Aha, böyle bir ender kapı yolu arkadaşlar. İnşa edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Aman aman, bu ne böyle? Biz şu hava durumu bir değiştirelim ya. Weather clear yapalım. Hatta sette day yapalım. Tamam mı? Biz bunu güneşe mi kursaydık? Karanlıkta kaldı bu. Çok da kötü gözüktü ha. İçinde ne var çok merak ettim. Hemen bakalım. Ne var bunun içinde kral? Ha, cam var burada. Üf be. Abi çık ya hadi. Lan oğlum. Al beni içeri. Ha. Bu ne? Bu ne lan? Of, ışık da yapmışlar ha. Neyse arkadaşlar. Biz çıkalım buradan. Burada bir şey yok. Yukarı gel. Yukarı gel. Gel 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 gel. Heh. Şu aydınlığa şey kuracağız. Bak. Aydınlığa ikinci yapıyı kuracağız. Su altı üssü. Su altı üssünü suyun su altını kuralım lan. Niye yukarı şey kuruyoruz ki? Su altı üssü diyorsa su altını kuracağız. Bak. Hadi kral sen de var ya. Dal kral içeri. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, nefesi tutun gençler. <laughs> Bir giremedik içeri lan. Gir içeri lan, hop. Hoppa. Şimdi şey yapacağız. Su altı üstümüzü kuracağız şuraya arkadaşlar. Yarısı dışarıda gözüksün. Ha. Tamam bak mis gibi. Vallahi bizim şeyin yanında kurmuşuz. Savunmanın yanına. Bak mis gibi oldu burada o. Tamam. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bir tane daha var. Çimenlik ova. Evet, bu videoda bunu da yapacağız. Çimenlik ova olduğu için ovayı şuraya kuracağım. Bak şuraya kuracağım. Evet. Gel aşağı şimdi. Valla bugün hep yanlış tuşlara basıyorum. Nedense. Şuraya kuralım. Nasıl bir şey bu? Şöyle bir şeymiş. Yukarıdan bakalım. Ha, otları da kuruyor. Tamam. O zaman çimen mi yapsak acaba? Lan suyun üzerine çimen yapasım geldi benim. Bir dakika bekle bakayım. Olacak mı acaba? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bunu yapacağım. Şunun sayısını arttır kral. Heh. Hayır. Oho, çimen yaptık lan.
Vay be. Ama sileceğim ben bunu ya. Hemen kral buraya yan çak. Fil koy. Bak. Bekle bakalım. Fil. Caps caps caps. C T C T C. Gel aga gel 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 gel. Heh. Şuraya gel. Heh, tamam, tarattık. Güzel. Yapıştır boşluk, tamam. Air. Air yapınca iyi iyi. Oo. Tamam. Bel hizasına geliyor, tamam. Bel hizasına geliyor arkadaşlar. Evet. Bel hizasına su geliyor. <laughs> Güzel güzel. Böyle iyi oldu bu. Bayım. Havada nasıl gözüküyor? Oo, müthiş gözüküyor. Sanki bir şey var gibi. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar biz hatta bunun üstüne bir yapı dikelim. Tamam mı? Aynen, bunun üstüne bir yapı dikelim. Ne dikelim? Bir dakika. Ha, sihirli tapınak. Ha, al sağ sihirli tapınak. Bekle. Bunu buraya dizmeyelim ya. Sihirli ya. Şurası pek nadir gözüküyor arkadaşlar. Biz bunu buraya dikeceğiz. Tamam mı? Aha. Bunu buraya yapacağız. Bak. Gel kral buraya. İnşa et kral. Ha, al sağ sihirli. Bak uzaklaş kral. Bak. Bak. Aha, sihirli sağ. <laughs> Tamam. Ne bakıyorsun? Evet. <laughs> Gel. Hadi çık çık çık. Bismillahirrahmanirrahim. Aç kapıyı. Örümcek ağları var. Güzel. Evet. Kitap okuyoruz. Süper. Bu ne? Uzay bilim makinesi mi ne bu? Bu ne lan? Kova mı? Kova lan bu. Ama balık şey. Bir şey yok pardon. Balık demişim. Su. Tamam bu mu sihirli yani? Bu neresi sihirli aga? Burada bir şey yok ki. Yok, bunda sihir mihir yok arkadaşlar. Lan her seferde yağmur yağmasını istemiyorum ya. Yani kale yapalım sonra arkadaşlar. Şu kaleyi yapalım. Saat kulesini şuraya yapalım. Ne yapalım? Sihirli kuleden çıkanlar saate mi baksın? Yo. Oğlum bir dakika ya. Saat kulesi nasıl bir şey? Bir bakalım bir hemen şuraya bir. Nerede saat? Şuraya dikelim bari ya. İçine gireceğim ben şunun bir. Saat. Ha, saat kesin dışarıdadır. İçeride ne işi var? Saat dışarıdan bakılmalık bir şeydir. Nerede bu saat? Aga saat yok lan. Neyse arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu bence. Evet. Bir videodan sonra geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sonraki videoda ne var arkadaşlar? Karşılama merkezi dikeceğiz. Hapishane dikeceğiz. Salon dikeceğiz. Sonra ekstra başka bir şeyler daha dikeceğiz. Evet, güzel bir havada herkese mutlu günler.